Efendim? Adımız ne? Tatlıymış ya bu kızımız ya. Çok tatlı ya. Oo, maşallah. Bunun içinde ne var?
Kalem.
Kalem var. Başka bakalım ne var? Her gün özellikle yatmadan önce, Gökhan beni dinliyor musun? Ama söz vereceksin. Her gün yatmadan önce güzel şu macunla dişlerini fırçalayacaksın. Bir de sabah evde kahvaltı yapıyor musun? Kahvaltı yaptıktan sonra da dişlerini fırçalayacağız. Günde 2 defa. Ondan sonra böyle bakalım hele.
Olur bence. Olur.
Olur olur. Ya bu tam Hüseyinlikmiş ya. Gökhanlık değil de Hüseyinlikmiş. Tamam. Nasılsınız arkadaşlar? İyi. O koro güzel. Yani sizi görünce ben de daha iyi oldum. Bu hafta ne haftası arkadaşlar? Öğretmenler haftası. Müdürümüzün Öğretmenler Günü'nü kutlayalım. Ve bu haftada ağız diş sağlığı. Diyorum ki ya böyle çocukken, gençken niye dişlerime iyi bakmadım? Macunumuzu, diş fırçamızı, kalem tıraşımızı, kalemimizi götürüp Yakup'a verelim. Kabul eder misin hediyemizi? Peki. Ettiğin için, kabul ettiğin için sana teşekkür ederiz. Evet. Bu güzel kızımıza da, sizin de sanki macun azalmış. Bu güzel kızımızın da azalmıştı. Ay ya biz nereden haber almışız ki bu macunlar azalmış ya. Buyurun. Evet, bugün Battalgazi Belediyesi olarak arkadaşlarımızla, Kültür Müdürlüğümüzle beraber okullarımızı ziyaret ediyoruz. Bildiğiniz gibi hem Öğretmenler Günümüzü tebrik etmek, öğretmenlerimizin yanında olduğumuzu kendilerine ifade etmek, hem de günün anlam ve önemi noktasında çocuklarımızla bir araya gelmeyi planlamıştık. Bugün bu uygulamayı gerçekleştiriyoruz. Bir tarafta öğretmenin belki dışarıdan birileri olarak öğrencilerimize öğretmenlerin önemi ve yaşamış oldukları zorluklar noktasında öğrencilerimize, öğretmenlerimize bu noktada katkılarımız neler olabilir, onu ifade ettik. Diğer taraftan da bu hafta ağız diş sağlığı haftası. Tabii ağız diş sağlığının çok önemli olduğunu biliyoruz. Ama maalesef toplum olarak bunun çok farkında, idrakinde değiliz. Bu bilinci özellikle küçük yaşlarda oluşturmak gerekiyor. Belli bir yaştan sonra Yeni alışkanlıklar edinmek çok zor oluyor. O açıdan evlatlarımızı ziyaret ederek onlara diş macunu, fırçası, okul kırtasiyesi hediye etmiş olduk. Ve inşallah umuyoruz ki bu bilinç, bu yapmış olduğumuz çalışma hem aileler tarafından hem toplumun diğer kesimleri tarafından desteklenip böyle önemli bir hijyeni, önemli bir sağlık kuralını küçük yaşta evlatlarımıza kazandırmış oluruz.
Başta Öğretmenler Günü münasebetiyle ve Ağız Diş Sağlığı Haftası nedeniyle okulumuzu ziyaret eden Sayın Başkanımız, Belediye Başkanımız Osman Güder'e teşekkür ediyoruz burada. Öğrencilerimizin hepsine hediyeler vermekten de mutluluk duyduk.
Sadece kalemi yok arkadaşlar bak. Biz özellikle kalemin yanında diş fırçası ve macunu getirdik ki siz her akşam yatmadan önce dişlerinizi fırçalayacaksınız. Oldu mu?
Oldu.
Ya bu kız çok tatlı oldu ya, böyle pembeli.
Tamam. Hepinize verecek.
Yani ucuz tabii, o da var ama önemli olan. İnönü Üniversitemizin Diş Hekimler Fakültemizin Sayın Dekanını ziyaret etmiş olduk. Yakın zamanda dişlerini kaybeden birileri olarak dişin ne kadar ehemmiyet ve önemli olduğunu 3 ay aşkındır gün gün sayıyorum. 101. gün Sayın Hocam. Dişsizliğin hakikaten ne kadar sağlık, sıhhat için önemli olduğunu, dişin daha doğrusu önemli olduğunu yaşayarak öğrenmiş olduk. Özellikle tabii çoğumuzda yaşın ilerlemesiyle bu hastalıkla karşı karşıya kalıyoruz. Tabii hastalıkla karşı karşıya kaldığımızda birçok şeyin geride kaldığını, geç kaldığımızı hissediyoruz, farkında oluyoruz ama iş işten geçmiş oluyor. Yapay dişlerde en iyi dişi taksanız dahi belki en zayıf ana dişin yerini tutmuyor. Onun için burada vatandaşa seslenmek istiyorum. Ağız diş sağlığı, şu an konuşurken belki yine lafızda zorlanıyorum. Ağız diş sağlığının çok önemli olduğunu, bu bilinci ufak çocuklarımızda, ailede bilinci oluşturmamız gerektiğini düşünüyorum. Kaybedildikten sonra dediğim gibi bir anlam ifade etmiyor. Diş hekimlerimizin Çalışma koşullarına baktığımızda hakikaten birçok insanımızın, birçoğumuzun ağız kokusunu çekiyorlar. Zor şartlarda çalışıyorlar. Onlara da sağlık, sıhhat, çalışmalarında başarılar diliyorum. Dediğim gibi en önemlisi de toplumun bilinçli hale getirilmesi. Burada hepimize görev düşüyor. Ağız diş sağlığına doğumdan sonra başlamak gerektiğini burada öğrenmiş olduk. Tekrar bugünün ağız diş sağlığının ülkemiz için önümüzdeki süreçte ağız diş problemlerinin az olduğu bir süreci yaşanmasını diliyorum. Burada diş hekimlerimizin, sayın hocalarımızın, sayın dekanımızın da diş hekimler gününü, ağız diş sağlığı haftalarını tebrik ediyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum.
Sayın Başkanım, bu nazik ziyaretiniz için teşekkür ediyoruz. Burada 24 öğretim üyesi ve 70'in üzerinde asistan doktorumuz. Ayrıca 530 öğrencimiz, diş hekimliği öğrencimiz adına bu nazik ziyaretiniz için teşekkür ediyorum. Ağız diş sağlığı haftası tüm Türkiye'de, tüm ülkemizde kutlanmaktadır. Dediğiniz gibi halkın, öğrencilerin, öğretmenlerin bilinçlenmesi bizim işimizi ve hastalarımızın işini hafifletecektir. Ben bu nazik ziyaretiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Hani Nasrettin Hoca'nın ifadesiyle tam buyurdu ya. Ne olursunuz siz dişlerinize bakın. Siz böyle bir sorun, sıkıntıyı yaşamıyorsunuz. Eyvallah. Bu niye size öyle değil mi? Ha. Dün diş hekimler günüydü. Bugün de ağız diş sağlığı haftası. Dolayısıyla sizlere hem narin daha kıymetli olsa da böyle bir diş hekimler günü.
Teşekkür ederim.